Babi'ye büyük büyük babasından kocaman bir arsa kalır. Peki Babi bu arsada ne yapacaktır?
Kankalar, büyük büyük babamdan bana bir tane arsa kalmış. Hem de kocaman. Ben bu arsaya ne yapsam ki ya? Bence şehir yapalım. Hem de yolları falan olsun. Gördüğünüz gibi kalpli bir tane denizimiz var. Denizimin etrafından yolları yapacağım arkadaşlar. Efsane bir tane şehir yapacağım. Çünkü ben artık başbakan olmak istiyorum. <laughs> Önce bunun için yolu tutturmam lazım. Oğlum bu yol niye durmuyor? Şöyle koysam tamam, düz yol koyayım arkadaşlar. Ah, tuttu. Arkadaşlar ilk yolumuzu kurduk. Vatana millete hayırlı olsun. Ben şehir planlamasını şöyle yapmayı düşünüyorum. Burada bir tane göletimiz var ya. Göleti böyle komple çevreleyeceğim arkadaşlar. Ama çevrelemiyorum. Buradan niye gitmiyor? Ana, bunları diyor alman lazım diyor. Abi tamam, yol buraya kadar geldi arkadaşlar. Olsun, arabamız da var lan. <laughs> Ha, oradan geliyor, oradan gidiyor. O ne? Aha, şehrin ilk ziyaretçisi. Bir de bana bir şey söylüyor. Ne söylüyor lan bu? Hey belediye başkanı, çocuklar kalabalık sınıflarda okuyamaz. Arkadaşlar ilk eleştirimizi aldık. Şu anda sınıf yok, okul yok. Zaten isteseler de okuyamaz. <laughs> Birazcık ev yapalım. Belediye başkanı olmak da zor. İşte böyle istedikleri gibi konuşuyorlar arkadaşlar. Ben ne yaptım ya, daha ev bile yapmadım. Ne okulu? Şunları bir koyalım. İlk önce evlerimizi yapalım. Ondan sonra okul yapacağım. Şöyle deniz kenarına, deniz manzaraları arkadaşlar. Bunlar tabii en pahalı evlerimiz olacak. Gördüğünüz gibi efsane oluyor lan var ya. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. İyi, evlerimizi kurduk. Şimdi bir de hizmet binaları var arkadaşlar. Onları kurmamız lazım. Bu da ticariymiş. Burger dükkanı. Bunu nereye koysam? Tabii ki yerler. Oo, tam köşe başına yaptım. Şimdi burada oturanlar gelecek böyle karınları acıktıkları zaman arkadaşlar hemen şuradan yemeklerini yiyecekler. Bakalım güzel oldu lan burger dükkanı. Vallahi çok tatlı oldu. <laughs> Oğlum ben de geçseydim. Oo Mert gel lan. Ben de burger dükkanı yapmıştım. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Abi ben iyiyim de Aybüke abla hiç iyi değil. O da şehir kurmak istiyormuş. Sen buraya tek başına gelmişsin. Birazcık canı sıkılmış.
Ya burası benim şehrim kardeşim. Ben tek başıma yapacağım. Aybüke de gitsin kendi yapsın. Ondan sonra şehirlerimizi kapıştırırız.
Öyle mi diyeyim?
Git lan öyle de.
Korkuyorum abi.
Bir şey olmaz. Öldü la. Oha. Kankalar duydunuz. Aybüke de kendi şehrini yapıyormuş. Ondan daha iyi şehir yapmak için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bu şehir bittiği zaman onu çağıracağım ve göstereceğim. <laughs> Şimdi şuradan başlamamız lazım. Bu neymiş? İstatistikleri gösteriyor. Evet, şehrimizin ismi gördüğünüz gibi Babiş. Elektrikleri idare etmek zor. İçme suyu yok. Ne oluyor lan? Oğlum şehrin ana arterleri bozuk. Sinirlerim bozuluyor. Şehir güvenli değil. Bu ne oluyor oğlum? İnsanlar çok kötü durumda. Arkadaşlar hızlı bir şekilde düzeltmemiz lazım bunları. Düzenlemek için ne yapacağım ki? Bence önce yolları tamamlayalım. Ben yolları normalde şu göleti çevirecektim arkadaşlar. Ama göleti çeviremiyoruz. Çünkü sınırımız oraya kadar yok. Oralarda tabii satın almamız lazım. Şimdilik şöyle kara bir yol yapacağım. Düz yol olacak. Böyle yamuklu yumuklu olmayacak arkadaşlar. Şehir planlaması çok önemli. Onu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Dümdüz olacak. Hemen şuraya getirelim, bırakalım. Bir de en köşeye bırakalım arkadaşlar. Tamam, buradan da alıp şöyle ana yerimiz burası arkadaşlar.
Burayı şimdi sanat merkezine dönüştüreceğim. Buraya evler yapacağım, otoparklar yapacağım. Ondan sonra çocuk oyun alanları yapacağım. Hatta stadyum bile yapmayı düşünüyorum. Bakalım yapabileceğim mi? En köşeye bir tane rüzgar gülü koyalım arkadaşlar. Elektrik için lazım olacak. Şimdi birkaç tane elektrik yapmamız lazım. Ondan sonra su deposu yapmamız lazım. Halk bunları ister. Halk hizmet istiyor arkadaşlar. Halkı bekletmememiz lazım. Hatta bir de hastane hastane onlardan da yapacağım. Şimdi burada gördüğünüz gibi su deposu var, itfaiye istasyonu var, polis merkezi, klinik, oyun parkı. Oğlum ne güzel şeyler varmış lan. Dur bir saniye, birkaç tane daha ev yapayım şuraya. Popülasyon artsın. Hemen şöyle, burası Bahçeli Evler arkadaşlar. Evet, şehrimizin ismini de kurduk. Hop buraya da koyalım. Tamam, 3-4 tane buraya koyduk. Şimdi şuraya da koyalım arkadaşlar. Çok güzel. Okey. Tamam. Buraya oturdu. Şuraya tam karşısına niye oturmuyor lan? Dur bir saniye. Hop koyamadım. O zaman ben de yanına dizerim. Tamam şöyle yağmur başladı. Allah bayağı yağmur yağıyor arkadaşlar. Şöyle birazcık sıkışık yapalım. Burası çok güzel oldu. Oh vallahi mükemmel oldu arkadaşlar. Artı 26 nüfus oldu. Oğlum 26 kişi yaşıyor lan şu anda. Kendi şehrimde inanılmaz bir şey. <laughs> Onun için ilk önce polis merkezi mi yapsam, itfaiye istasyonu mu, su deposu mu? Bence su deposu yapalım. Susuz kalabilirler. Nereye yapsak ki? Oğlum burada yer yok ya. Oyun parkı yapalım. Oyun parkı önemli. Çünkü ben yaptığım zaman kendim oynayacağım. Tam köşeye mi koysam, şuraya mı koysam? Kreşlerin olduğu yere koymam lazım. Tamam. Şuraya koyayım arkadaşlar bence. Hop şöyle yapıştırayım. Tamam, bir de bakalım nasıl bir yer oldu. Çok merak ettiğim. Ha güzel, salıncak var, kaydırak var, dolambaç var. Tamam, toprak alanı da var. Hizmetlerden başka ne yapabiliriz? Tabii ki olmazsa olmaz klinik. Evet arkadaşlar, hastaneyi birazdan yapacağım. Onun için şimdilik bir tane klinik yapayım. Ne olur ne olmaz ya. Hastalar gelir, bir şey olur. Hatta bunun yanına da hemen bir tane itfaiye yapalım. İtfaiye mantıklı arkadaşlar. Ya da polis karakolu. Tamam bir saniye, polis karakolu büyükmüş lan. Oha buraya olmuyor arkadaşlar. Şuraya mı koysam ki? Şehrin tam göbeğine koydum. Evet, suç oranlarını komple azaltacağız. Oğlum benden var ya inanılmaz belediye başkanı olarak arkadaşlar ya. Gerçekten. Şimdi buraya istasyonu koyabiliriz o zaman. Oo buraya tam oturdu. Süper lan. Vallahi mükemmel oldu arkadaşlar. Herhangi bir yangında hemen gidecekler. Şu karşı tarafa bir tane su deposu koyabiliyoruz mu? Evet koyabiliyoruz arkadaşlar. Tamam süper. Su deposunu da koyduk. Su lazım olacak arkadaşlar insanlara. Şimdi acaba öbür tarafa ne yapsak? Şurada polis istasyonunun yanına güzel bir şey yapmamız lazım. Bence ne yapılabilir, ne yapılabilir? Benzinlik, benzin olabilir. Evet, arabalar geçiyor arkadaşlar. Birazdan diyecekler ki benzin bulamadık falan. Hemen şuraya da bir tane benzin istasyonu. Tamam süper oldu arkadaşlar.
Demek benden habersiz şehir yaparsın Babi Efendi. Benim şehrimi gördüğünde şok olacaksın.
Anam. Lan kulağım çınladı. Bence bu köşeye de bir tane süpermarket koyalım. Allah'ım hala kulağım çınlıyor lan. Oğlum biri benim arkamdan konuşuyor sanırım arkadaşlar. Neyse ben şehrimi yapmaya devam edeyim. Gece ne güzel oldu ya. Markete bak, ışıklı ışıklı. Burası şehrimin ana caddesi oldu. Gördüğünüz gibi arabalar da geçiyor. Şöyle üstünden atlayayım küçük arabanın. Abi mükemmel. Var ya yangın istasyonu var, kliniğimiz var, parkımız var. Süper gidiyoruz arkadaşlar. Paramız da hızlı bir şekilde artıyor. Birazdan var ya buraların komple doldurmam lazım. Bakalım mutluluk seviyeleri artmış mı? Artmış bak ha. Şehirde eğlence daha çok sıkıcı diyor. Tamam eğlencelik bir şeyler de yapacağım arkadaşlar.
Selam, şehirde eğlence yeri yok diyor. Şehirde oğlum herkes eğlenceyi takmış ya. Tamam arkadaşlar, en azından suyu var diyorlar. Güvenlik var. Yangın güvenliği için teşekkür ederim diyor. Eğitim yok. Eğitim niye yok lan? Okul kurmam lazım benim. Birkaç tane daha dükkan kurayım, ondan sonra okul kuracağım arkadaşlar. Şurada berber dükkanı var. Aa, berber önemli. Bence berber dükkanı kurabiliriz arkadaşlar. Hemen şunu şöyle alalım. Nereye kursak en köşeye kurabilirim. Tamam, burada ne vardı? Market falan vardı. Onun yanına olabilir arkadaşlar. Berber önemli ya. Birbirimizi de kurduk. Hatta şu araya hem market var hem benzin istasyonu var. Böyle benzin istasyonlarının arkasında böyle otopark olurdu ya. Onun için şuradan şöyle otoparkı benzin istasyonuna doğru götüreceğim. Oğlum ne kadar zekiyim. Çok iyi şeyler yapıyorum şu anda. Aha. Lan oğlum seviye 3 atladık ya. Çok güzel gidiyor şehrim. Çok güzel gidiyor. Mükemmelim. Şehrin tam ortasından bir tane daha yol yapayım arkadaşlar. Yol önemli. Gördüğünüz gibi tam buraya koyayım. Buraya ışıklar mışıklar da koymak istiyorum ya. Arabalara bak ne güzel gidiyorlar. Oha tamam, süper oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehri ikiye böldüm. Birazdan belki oradan köprüler falan yapabilirim arkadaşlar. Çok güzel. Hatta şuradan da bu tarafa doğru mu gelsem ki? Bence evet, buradan da buraya doğru geleyim. Burası iş alanı yapayım. Buraya şöyle güzel evler yapayım. Dur lan, yapamadık. Ne oldu lan, yol gitti. Tekrardan alalım arkadaşlar. Şöyle tam ortadan hop çektik, tamam. Şimdi süper oldu işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar parsellere ayırdık. Buraları mesela şu sağ tarafa eğlence merkezi yapacağım. Sol tarafına ne bileyim turizm yerleri yapabilirim. Şuraya da iş merkezleri falan yapacağım. Şehrimizi birazcık daha büyütsek nasıl olur arkadaşlar? Şunu alabiliyoruz mu? 20K diyor. İyi lan. Sağlı solu 20K'ymış. Okey. Şu alanı alayım arkadaşlar. Orada kenarda var. En azından evet, göletin olduğu yer. Oo, burası pahalıymış. İkinci yeri alamıyoruz arkadaşlar. Tek bir yer alabiliyoruz. Oha, burası çok pahalıymış ya. Neyse, orayı sonra alacağım arkadaşlar. Şimdilik gerek yok ya. Biz burayı yapalım yeterli. Hemen bakalım istatistiklerimize. Yangın güvenliği için teşekkürler diyor. Eğitim seviyesi hala az ama hastaneyi falan çok beğenmişler arkadaşlar. Birazcık da eğlence merkezi istiyorlar. Oo süper, yorumlar da güzel gelmeye başladı. Halkım beni seviyor. <laughs> Yaşasın. Başkan, Babi, başkan, Babi. Eğitimle ilgili neler varmış? Giyim mağazası diyor. Eğitim neden lan? Bir saniye, hizmetlerde olması lazım. Aha tamam, anaokulu var arkadaşlar. Hemen şöyle anaokulunu koyayım. Ha bu arada okullar falan istediğim zaman tatil edebilirim. Mesela birazcık yağmur yağdı. Tatil ediyorum lan. 2 gün okullar tatil diyeceğim. Başkan ben değil miyim? İstediğimi yaparım. <laughs> O zaman çocuklar beni daha çok sever. Bir tane de şuraya koyalım arkadaşlar. Tamam, eğitim seviyesini arttırdık şu anda. Aa, seviye atladık. Bunlar falan gelmiş. Hastane gelmiş. Stat gelmiş. Arkadaşlar o zaman hastanemizi şöyle göbeğe koyalım. Hasta olursa insanlar çok yakın bir zamanda gelsinler buraya. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde tam orta alana hastanemizi kurduk. Başka neler varmış? Futbol sahası var. Otobüs durakları. Bence çok önemli. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hemen otobüs duraklarımızı da koyalım. İnsanlar rahat rahat gidebilsin. Şunu şuraya koyayım. Şöyle bir tane uzak bölgeye bu hattımızı koyduk. Başka ne yapsak ki? Şöyle koyabiliyoruz mu? Aa çok güzel. Tamam arkadaşlar. Şöyle koyduk. Otobüs duraklarımız da burada. Ama otobüs de almamız lazım tabii. Şimdilik otobüsümüz yok. Sadece durağımız var. Buradan arabaları değiştirebiliyoruz mu? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Şuralara bir şeyler koyacağım da. Neredeydi arabalar? Ha, almışız. Tamam, arabaları değiştiremiyoruz. Bunu da aldık. Burada kurabileceğimiz bir şeyler var mı bakayım bir hemen. Hastane, futbol sahası. Aha ofis. Tamam arkadaşlar. Bir tane İlk önce şuraya bir tane giyim mağazası koyayım. Orası da böyle alışveriş mağazalarının olduğu yerler arkadaşlar. Taco dükkanı varmış. Tamam, bundan da koyayım. Ya da bunu buraya koymayayım mı ya? Bence zaten tam buraya olmuyor arkadaşlar. Onu da sol tarafa koyayım. Dur bir saniye. Hah tamam, şurası çok güzel arkadaşlar. Burada da yemeklerin olduğu yerler olsun. Buraya da ofisi koyayım. Ofisten çıkanlar da gelsin yemek yesin. Oğlum böyle bir şehir planlamacılığı yok ya. Mükemmel gidiyorum. Dondurma dükkanını da hemen takacımızın yanına koyalım. Burası yeme içme caddesi arkadaşlar. Başka neler varmış? Süpermarket var. Kafeterya var. Tamam, onları sonra koyacağım. Şimdi buraları iyicene büyüteceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol taraf çok güzel. Babiş şehrinde herkes mutlu. Sadece eğlence düşük. Eğlenceyi birazcık arttırmamız lazım. O iş bende. Merak etmeyin. Her şeyi çözeceğim. Ama aşırı derecede yağmur yağdı. Ne olacak ki? Neyse, yollarımızdaki arkadaşlar. Allah. Anam. Lan. Oğlum şehri su bastı. İmdat, kimse yok mu? Ha, başkan. Başkan benim. Anam kaçın lan. Herkes evlere gitsin. Arkadaşlar şehrimiz su bastı. Tüh, boğuldular. Herkes boğuldu. Kimse kalmadı. Şehirdeki altyapıyı düzeltmem lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazcık yağmur yağdığı zaman komple su basıyor. O işte benim görevim. Bir şekilde çözeceğiz. Şimdi şurada iş merkezi yapmıştık. Buraya bir tane büyük bina koyalım arkadaşlar. Hemen açalım şu binamızı. Okey. Tamam, bayağı gökdelen gibi kurduk arkadaşlar. Seviye 5'te falan daha büyük binalar gelecek. Burada gördüğünüz gibi evler de gelmiş. Küçük evler, binalar, bungalovlar. Oğlum çok güzelmiş lan. Şu binalardan kaç tane koyabiliyoruz? Bir tane koydum. Bir tane de yanına koyayım arkadaşlar. Hop tamam. Seviye 4'e geçtik arkadaşlar. Abi çok güzel. Seviye 4'teyiz. Bir tane de bina buraya koyayım arkadaşlar. Hop koyamadık. Tamam neyse, paramız yetmiyormuş. Şurada bir de elmaslı şeyler var. Bunlardan da alsak mı ki ya? Arkadaşlar alayım. Şöyle güzel bir para harcayayım. Ondan sonra Aybüke geldiği zaman şok olsun. Tamam. Pizza kulesini falan yapabilirim. Çok iyiymiş bunlar. <laughs> Oy, elmas da pahalıymış. 219 Robux. Şunu mu alsam? Bence 219 alalım arkadaşlar. En azından birkaç şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Hemen şuradan okey diyelim. Gitti, yine gitti. Tamam, Robux'larımızı harcadık arkadaşlar. O zaman şuraya paralı bir şey yapalım. Neredeydi bunlar? Evet, pizza kulesi var. Bir tane yapayım arkadaşlar. Bundan biliyorsunuz İtalya'daydı bu. Piramitler falan var. Oha, piramit çok büyükmüş ve çok pahalı arkadaşlar. Buna zaten aldığımız elmas da yetmiyor. Pizza kulesi. Tamam. Şunu şöyle güzel bir yere koyayım arkadaşlar. Nereye koyayım? Burayı park alanı yapabiliriz. Şöyle tamam, düz dur oğlum. Oğlum düz dursana. Bu niye düz durmuyor lan? Oha. Arkadaşlar yamuk oldu. Anam, pizza kulesi yamuk oldu. <laughs> Olsun, yamuk mamuk. Böyle dursun arkadaşlar. Belki ziyaretçi çeker. Sol tarafta bir şeyler var. Size diyor, bu ne? Anam. Lan. Ana, şehrin içine girdim. Arkadaşlar şehri kendime göre yapmışım. <laughs> Oo, çok güzel. Tamam, bu şekilde de gezebiliyoruz demek ki. Tamam, şehri yaptıktan sonra komple gezeceğim arkadaşlar. Bunlar binanın içi. Oğlum mükemmel ya. Çok sevdim ben bu işi. <laughs> Anam, küçükken takla atmamak lazımmış. Uy, kırıldı her tarafım. Şehri komple bitirdiğim zaman bu şekilde gezeceğim arkadaşlar. Şu neymiş bakayım bir, size'a bakmıştık. Büyüyelim, jetpack diyor. Aman Robux'luymuş arkadaşlar. Şurada bir de sür diyor. Yuh. Ne diyorsun? Arabaya bindim. Arkadaşlar arabaya bindim. Şu anda arabada geziyorum. Allah. Vallahi efsane. Tamam ya, mükemmel. Şehri yaptığım zaman arabayla istediğim gibi gezerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takocular, dondurmacılar.
Oğlum çok iyiymiş ya. Ben burayı şehri komple bitireyim. Ondan sonra geleceğim arkadaşlar. Şimdilik arabamızı şuraya park edelim. Ondan sonra hatta araba da değiştirebiliyormuşuz. Şehir komple bittiği zaman hepsini deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım hepsini bitirebileceğiz mi? Şu kısım kaldı. Buradan devam ediyorduk arkadaşlar. Tamam, buraya neler yapabiliriz? Aa, kar yağmaya başladı. Oğlum bir kar eksikti var ya. Oha, her taraf bembeyaz oldu arkadaşlar. Şuraya bir tane okulla ilgili bir şey yapmam lazım. Hemen hizmetler neredeydi? Hizmetleri bulayım. Tamam, şuradan gelelim arkadaşlar. Kütüphane. Evet, kütüphane olmazsa olmaz arkadaşlar. Hemen bir tane kütüphane koyalım. Tamam, süper oldu. Benim şehrimde herkes okuyacak. Bir de ortaokul. Lan buraya sığsaydı mükemmel olacaktı ya. Ortaokulu nereye koysak? Şöyle şunun yanına koymayalım. Orası iş merkezi arkadaşlar. Tamam, tam şu alana yetiştirmek istiyorum. Gelmiyor. Şöyle düz gel kardeşim. Hoppa, koydum. Tamam, süper oldu. Okulu da böyle şehrin merkezine koyduk arkadaşlar. Futbol sahası. Evet, eğlence için bu da şart arkadaşlar. Bunu da şöyle köşe alana koymak istiyorum. Burası gayet güzel. Şöyle koyalım. Yola da yakın olsun arkadaşlar. Evet, futbol sahamızı da yaptık. Biraz stat gibi olmasa da en azından güzel arkadaşlar. Gelirsiniz böyle 3-5 kişi top oynarsınız burada. Trafik sıkışmasın. Şöyle şuraya da yeni yolumuzdan yapalım. Allah, olmadı lan. Dur bir saniye. Şunu kaldırmam lazım. Kaldırabiliyoruz mu? Evet, tamam arkadaşlar. Durağımızı da kaldırdık. Yes, tamam. Tamam, durağımızı kaldırdık. Burada durak olmasına gerek yok. Oğlum yolumuz da güzel oldu ha. Futbol sahası böyle yanları yeşilli çimli falan. Tamam, süper. Burada başka neler yapabiliriz? Hemen bakalım arkadaşlar. Neler varmış neler. Hastane, kütüphane, bunların hepsini koyduk zaten. Aha, dönme dolap gelmiş. Hemen yanına tabii ki dönme dolap. Burası eğlence merkezi arkadaşlar. Buraya mı koysam, şu sol tarafa mı koysam? Burası bence daha güzel. Bunu buraya koyalım. Hani lan eğlence yok deyip duruyordunuz. Gelin eğlenin işte burada. Mobilya mağazası var. Onu nereye koyayım arkadaşlar? Bunu dur, şirketlerin olduğu yere koyacağım. Hoppa, tamam. Hemen şöyle köşeye bir yere, buraya sığıyor mu? Yok, buraya sığmıyor. O zaman şuraya koyayım arkadaşlar. Hoppa, tamamdır. Bunu da buraya koydum. Oğlum ya, alışveriş merkezi falan da var. Bunu şöyle yanına mı koyayım? Lan burası alışveriş dükkanı için bence güzel yer arkadaşlar. Hemen Pizza Kulesi'nin de yanında. En azından gelen müşteriler hemen buradan da gider gezer orayı. Hemen bunu da buraya koyalım. Çok tatlı oldu, çok da mükemmel oldu. Pizza Kulemizin etrafını ağaçlandıralım. Tamam, şunları koyalım arkadaşlar. Çok güzel. Burada çok güzel ağaçlar oldu. Çarpışması birbirine. Tamam, bunlar süper oldu. Başka ne koyabiliriz burada? Şöyle bakayım bir. Oo, pastırma heykeli mi? Pastırma ne lan? Tamam arkadaşlar, heykel heykeldir. Bunu da koyduk. Bu da çok güzel oldu. Hemen hava karardı. Yol. Yolumuzu da şuradan çekip böyle tamamlayalım arkadaşlar. Bu kısım ayrı bir kısım oldu. Burada insanlar gelecek, eğlenecek. Abi çok iyi gidiyoruz ya. Bir de büyük kütüphane gelmiş. Onu almayacağım. Başka neler yapabiliriz? Ağaçlar falan var. Ağaçlar birazcık pahalı mı ne? Oğlum daha neler varmış? Işık direkleri falan var. Tamam, bir tane şuraya koyayım. Süper. Bir tane de şu köşeye koyalım. Koyamıyorum çünkü niye? Param yok. Dönme dolap harika oldu. İnsanlar gördüğünüz gibi dönme dolaba biniyor arkadaşlar. Halı sahada geliyor, futbol maçını yapıyor, eğleniyor. Hemen şöyle yorumlarımıza bakalım. Çocuğun okulu harika diyor. Evet, güzel okul açtık ha. Vallahi gerçekten. İyi gidiyor diyor. Tamam.
Tüm hastaneler diyor. Büyük teşekkür ediyor hastanelerle falan. Şehir güvenliği diyor mükemmel diyor. Oğlum her şeyimiz çok güzel. Güvenliği biraz arttıracağız. Bir de itfaiye diyor. Bir tane itfaiye koymamız lazım. İtfaiyecik neredesin? İstasyonumuz hemen burada. Bunlar da gittikçe pahalanmaya başlamış arkadaşlar. İtfaiyemizi de buraya koyduk. Polis merkezine gerek yok. Rüzgar türbinleri de var zaten. Tamam, şimdi başka şeyler yapmaya gidelim. Oğlum benim bu alana bir şeyler yapmam lazım. Acaba ne yapsam ki? Tamam, şehir merkezinin bu alanına yaptık. Hatta şuraya birkaç tane ev falan koyayım arkadaşlar. Ev var mıydı? Bakayım bir giyim mağazası, ofis diyor. Başka bir şey yok burada arkadaşlar. Işık direklerine gerek yok. Bina. Tamam, bir tane bina koyayım. Oo, büyük bina. En başa koymuştum. Bir de şuraya koyayım arkadaşlar. Hatta bir tane de yanına koyayım. Oo, süper oldu. Burası milli park oldu. Onun için kamp alanı olabilir arkadaşlar. Sonuçta güvenlikli bir yer. Hemen koyalım kamp alanını. Hatta ben bu alana bakmak istiyorum. Küçülsem mi ki? Başka yapacak bir şey var mı? Bakayım, dağ seti diyor. Şundan da birkaç tane şöyle ağaçlandıralım burayı. Hop, kamp alanı vermek lazım arkadaşlar. Burayı orman yapacağım ya. Komple orman yapacağım burayı. Tamam, çok güzel oldu. Aa, bayrak diyor lan. Ne bayrağı bu? İtalya bayrağı. Niye İtalya bayrağı? Arkadaşlar herhalde İtalya'da olduğumuz için. İtalya'da şehir kurmuşum. Pizza kulesi kurmuştuk. Elmaslı başka ucuz bir şey yok mu? Hepsi 500-200 falan diyor. Bunlara yetmiyor. Aa, Moai diyor. Bu ne lan? Oğlum kötü bir şey ama ucuz olduğu için alıyorum valla. Tamam, şöyle koyalım arkadaşlar. Bir tane de heykel heykeldir. En azından şurası için güzel oldu arkadaşlar. Şu anda burada zaten yapabileceğim bir tek pizza kulesi var. 129 tane elmasım var. 99'a bu oluyor. Neyse, belki bir tane daha kurarım arkadaşlar. Şimdi benim hemen bir kamp alanına bakmam lazım. Gördüğünüz gibi küçücük bir yer. Ben de küçüleyim arkadaşlar. Size'a tıklayalım. <laughs> Oğlum ne güzelmiş lan, küçüldüm hemen. Kamp alanına geldim. Evet, burada 3-4 arkadaş böyle ateşin başında ısınırken korkunç korkunç şiirler okuruz. Arkasında da pizza kulesi ve buradan bir tane de fotoğraf çekelim arkadaşlar. Şöyle tutuyormuş gibi. <laughs> Burada bir tane boşluğumuz vardı. Buraya ne yapacaktık arkadaşlar? Bir saniye, şuradan hemen güzel bir şey açayım. Ev var, arabalar var, sinema var. Oo, sinema olabilir arkadaşlar. Şuraya bir tane araba yeri. Oğlum çok güzel koydu. Abi ne güzel, otoparklarla beraber çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Hemen sinema salonumuzu da şuraya koyalım hemen. Hop, tam alışveriş merkezinin yanına. Oğlum çok zekiyim arkadaşlar. Çünkü alışverişten çıkanlar sinemaya gidebilir. İçine koyacaktım ama içine koyamadım. Gördüğünüz gibi tek başına bir tane sinema salonu yaptım. Evet, hemen alışveriş merkezinin yanında. İsterseniz gelebilirsiniz. Şimdi buraya da bir tane araba galerisi yaptık. Buradan insanlar arabasını falan alsın arkadaşlar. Şu ortaya ne yapacağız? Orta boş kaldı ya. Ortaya bir şey yapmam lazım. Doğa seti diyor. Hemen bir tane şuraya koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ağaçlar, çiçekler, böcekler çok güzel oldu. Aa, burada da bir boşluk alan varmış. Hemen oraya hizmetten mi koysak, bina koyalım ya. Burası hep binalar olduğu için şu olur mu? Oo, tam yerine oturdu. Normalde birazcık para birikse şuraya gökdelen koyardım. Ama şu anda para birikmediği için şimdilik şu pizza kulesinden koyayım arkadaşlar. İki tane olsun. Birazcık çakma oldu ve saçma oldu ama ikisi de yamuk. Eğer yıkılırlarsa en azından birbirlerine yıkılırlar arkadaşlar. Şehrimize hemen yukarıdan bakalım.
Gördüğünüz gibi şehri Babi arkadaşlar. Küçük bir alan ama olsun. Neyse büyümek üzere. Ben burayı büyüteceğim. Komple satın alacağım buraları ve sonuna kadar bitireceğim arkadaşlar. Ondan sonra Aybüke ile falan arabaya binip gezeriz artık. Bankamızın yanına birkaç tane ev yapalım arkadaşlar. Lüks evlerden. Burası bayağı bir pahalı bir semt oldu. Gördüğünüz gibi. Okey, lüks evlerimizi koyduk. Şunu koyabiliyoruz mu? Koyamıyoruz. Paramız bitmiş. Oğlum köşe bak, 5.5 milyon arkadaşlar. Bina da aynı şeymiş. Keşke bina koysaydık. Seviye 6 açıldı. Yeni binalar geldi. Farklı farklı şeyler geldi. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi basit köprü geldi. Şu anda köprü yapamıyoruz. Oğlum köprü yapacak da yer kalmadı ki. Neyse yolları büyütmek lazımdı. Ya da şu derenin kenarından yapmak lazımdı. Tamam, belki onları da yapabiliriz. Postane gelmiş arkadaşlar. Okey, postaneden bir tane koyacağım. Ve stadyum gelmiş. Oğlum stadyumu yeni gördüm. Benim yaptığım neydi? Halı sahaydı arkadaşlar. Ha, burası antrenman sahası. Stat da büyükmüş bayağı. Stadımızı da koyalım arkadaşlar. Burası da stadımız olsun. Çok güzel oldu. Burası spor tesisleri gibi oldu. Gördüğünüz gibi burada da güzel bir tane küçük minyatür sahamız var. Burası da antrenman sahası. Başka neler varmış? Belediye binası. Anam ben belediye başkanıyım. Oğlum kendi evimi yapıyorum. Arkadaşlar bunu güzel bir yere koymam lazım. Şöyle orta alanda olsun. Süper. Parkın içine koydum arkadaşlar. Pizza Kulesi'nin falan yanında. Oğlum çok güzel ya. Pizza Kuleli gördüğünüz gibi belediye binam var. Bayrağım da var. Tam bana uygun arkadaşlar. Güler yüz. Ben şimdi buraya girelim. Burada dinlenirim. Mükemmel oldu. Belediye binasını da yaptık. Kenarlarına da birazcık ağaç koyduk arkadaşlar. Şimdi bakalım neler varmış. Yeni açıldıktan sonra ambarlar, buğdaylar. Oo, çiftlik silajı falan gelmiş arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum ama çiftlikle alakalı mağaza gelmiş. Büyük otel gelmiş. Tamam, bunları da kurarız. Abi burası var ya, inanılmaz büyük şeyler varmış burada ya. Şuna bak, binalar, kökler, Avrupa falan gelmiş. Tamam, ben bunların hepsini kontrol edeceğim arkadaşlar. Şurada köprüler var, büyük köprüler. Gördüğünüz gibi Körfez Köprüsü var. Oha. Oyuna girdiğim zaman basit bir oyun sanıyordum ama oyun gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Havuzlar var, villalar var, havaalanı falan var. Bunların hepsini yapmam lazım. Ama tabii ki bugün yapamayacağım. Ben burayı Aybüke'ye gıcıklık olsun diye tek başıma yapmıştım arkadaşlar. Çünkü birazdan Aybüke ile oyuna gireceğiz ve Aybüke'yi gezdireceğim. Bak diyeceğim, şehrimi falan göstereceğim. O da hiçbir şey yapamadığı için çok üzülecek arkadaşlar. Hatta o videoyu da Aybüke'nin kanalı olan Sefa Günhan kanalına koyacağız. Oraya da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benim şehrim şimdilik bu kadar oldu ama bence gayet güzel oldu. Ben burayı tabii ki geliştireceğim. Her tarafı satın alacağım. Onun için like atmanız lazım. Ve sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.